Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili koçlar, e, falınızı yorumlayalım. Siz birinin yolunu mu gözlüyorsunuz? Birisinin ya da size e, küsseniz dönmesini istiyorsunuz. Bir e, özlem var birine karşı. Böyle yolunu be, yolunu bekler gibisiniz o kişinin. E, beklediğiniz bir kağıt varsa onunla ilgili güzel bir gelişme var. E, hayatınızda sanki yeni bir kapı açılacak, yeni bir sayfa açılacak. E, çok güzel, tertemiz bir haber alacaksınız. Bir, hayatınızda köklü bir değişim olacak sevgili koçlar. Yani e, uzun süredir e, rutinde giden şeyleriniz artık böyle daha hareketlenecek, daha böyle canlanacak ve size de iyi gelecek açıkçası. Biraz sizin e, yapınızı olmayan bir dönem yaşamışsınız sanki. Biraz böyle bir e, bıkkınlık, bezginlik dönemindeymişsiniz gibi. Ama şimdi artık hareketleniyor. E, yedili bir zamanda çok sevineceksiniz. Belki bu e, haber alacağınız haber C, B harfleri çıkmış. Böyle birileri olabilir. Haber alabilirsiniz veya sizde var böyle harfler. E, evet, yedili bir zaman size gerçekten çok iyi gelecek. Bunun dışında e, eşin, eşinizden ayrıysanız eğer bir koç beyi olarak e, tekrar bir görüşmek zorunda kalacaksınız. Belki bu bir zorunluluk, evet. Yani hani tekrar başlamak değil de e, bir şeyden dolayı zorunlu olacaksınız görüşmeye. Belki de işte çocuğunuz var, onunla ilgili problemler var, bunun için konuşacaksınız. Belki de e, başka bir sebepten dolayı, bir takım paylaşımlardan dolayı tekrar görüşmek zorunda kalacaksınız. E, bir de sanki böyle bu dönem sanki pasif agresif gibiydiniz. Ee, hani böyle tartış tartış yani hani dedim ya kapalısınız, çok fazla sosyal değildiniz ya da işte hareketli zamanlar yaşamadınız. Ee, ama bir pasif agresiflik varmış sanki hayatınızda. Ee, o da bir takım şeylerden dolayı aslında. Ee, şimdi on, o dönemler de geçiyor. Sanki böyle eski siz olmaya başlayacaksınız. Yani eskiden yani belki sizin için aa işte ne kadar neşeliydi falan diyorlardı. Belli bir dönem böyle bir sakindiniz. Şimdi tekrar o günlerinize döneceksiniz. Yani eski neşeniz yerine gelecek açıkçası. Bazılarınız için de barışma haberleri var. Yani ayrı olduğunuz biri birinden bir e, barışma e, şeyi gelecek size tekrar. Karşı taraf hata yaptıysa o özür dileyecek. Bu şey değil sanki böyle evlilik değil de, evlilikte bir barışma değil de sanki böyle hani daha çok e, işte e, hayatınızdaki kişiyle ilgili bir özel hayatınız, evet, ama hani ciddi evli değilsiniz belki. E, Ya da ne bileyim işte evliliğe doğru gidiyordunuz, ayrıldınız. Tekrar bir e, konuşma şeyiniz var. Tekrar bir şans sana tanınacak yani. Belki siz sanacaksınız karşı taraf hata yapmış gibi görüyor, görünüyor yani. Ya hayatınızda sanki bir takım hayalleriniz varmış, idealleriniz varmış. Onları tek tek böyle e, yok etmişler. Yani e, o, umu, o, o umudunuzu, o e, yeşeren ümitlerinizi, ya bir şeylerinizi bezdi, sizi öyle bezdirmişler ki öyle diyeyim. O motivasyonunuz kalmamış sanki. Bence tekrar canlanın. Ee, size bunu yapanlara ya da yapan kişiye inat. Tekrar hayata tutunun. Ee, yani başaracaksınız ya da neyse o konunuz, e, o konuyla ilgili tekrar mutlu olacaksınız. Bunu da hak ediyorsunuz açıkçası. Ee, Farklı bir işi mi yapmak istiyorsunuz? Farklı bir yere mi yerleşmek istiyorsunuz? Sanki farklı bir şey istiyorsunuz hayatınızda. Böyle bir imkan da açılabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz sanki. Böyle bir durum var. Ee, umudunuzu kestiğiniz bir konu tekrar gündeme gelecek veya yeşerecek dediğim gibi. Ee, ya da işte bir iş yerine başvurdunuz, ses çıkmadı o iş yerinden size. Hani olumlu bir şey dö- dönüş olmadı. Ee, olumlu ya da olumsuz diyelim. E, oradan haber gelebilir ya da bir şeye başvurdunuz, onun sonucu güzel bir şekilde size geri dönebilir. Bayağı olmuş sanki bu. Beklediğiniz bir haber e, size olumlu olarak dönecek. Beklediğiniz ama e, çok beklediğiniz için ümidi kestiğiniz bir haber aslında bu. Ya da neyse bir kağıt elinize geçiyor. Ailenizde kiminle bu kadar çatışma halindesiniz? Sanki böyle size, size e, sizin e, kişiliğinize çok farklı olan biri var. Böyle otorite kurmaya çalışıyor. E, size baskı yapmaya çalışıyor. Hiç sizin gibi değil, disiplin e, kurmaya çalışıyor hayatınıza. Çatışmalarınız var bir takım e, o kişilerle. Sanki yani bu bir kişi de olabilir ama aile içinde yaşanan bir şey sanki bu. E, anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz belki de. Hani dedim ya bazılarınız için böyle hani geriye dönüş var, e, ayrıldığınız kişi gelebilir, özür dileyebilir. Hani belki siz hata yaptıysanız siz özür dileyip e, barışacaksınız falan. Böyle bir durum var ve ciddi bir adım atılabilir hayatınıza. Yani bunu konuşabilirsiniz o kişiyle. Böyle bir durum söz konusu. E, Yani eşini kaybetmiş bir koç bireyiyseniz de veya işte ayrılık yaşamışsınız ama sanki bu daha çok böyle kayıp gibi geldi bana. Ee, böyle bir şey yaşadıysanız da eğer e, sanki e, uzun zamandan beri hani ben evlilik falan düşünmüyorum deseniz de sanki bir evlilik kararı alacaksınız ve herkes gerçekten şaşıracak. Yani e, şöyle düşünebilirler. Aa işte bunca sene evlenmedi. E, işte çocukları vardı, çocuklarına düşkündü. Aa nasıl evleniyor falan diyebilirler yani. Sizden beklenmedik, e, size size konduramadıkları bir hareket olarak gelebilir diğerlerine. Böyle bir karar alabilirsiniz ama sanki böyle artık o kadar içiniz rahat ki böyle bir şeyde. Hani yapacağınızı yapmışsınız, elinizden geleni işte sorumluluklarınızı yerine getirmişsiniz. Belki çocuklarınız var, büyütmüşsünüz, belki evlendirmişsiniz. Sanki böyle artık e, evet kendime e, e, nasıl söyleyeyim? Artık kendi istediğimi yapabilirim diyorsunuz. O güvenceyi almışsınız çünkü size e, kimsenin söyleyebilecek bir şey yok gerçekten. E, ya da işte ne bileyim siz elinizden geleni yapmışsınızdır evlilikte. E, karşı tarafın bir takım e, olumsuzlukları vardır, hataları vardır. Ayrılmışsınızdır. Yeni biriyle hayatınızı birleştirmek isteyeceksiniz. Yani ben yapacağımı yaptım. Hani e, bitirmemek için yaptım. Çok uğraştım, sabrettim ama e, artık tamam diyeceksiniz ve sanki böyle diyorum ya insanlar sizden e, e, insanlar sizden sanki böyle aa nasıl, hatta konuşulabilirsiniz biliyor musunuz? Yani aa, evlendi, nasıl evlendi ya, o kadar zaman bekledi, evlenmedi, şimdi evlendi. Ya da aa o öyle biri değildi denilebilir yani. Böyle bir durum var. Sanki bu sizinle ilgili. Belki hanenizden e, biri de olabilir. Siz bir koç bireysinizdir. Anneniz böyle bir şey yapabilir. Yani böyle bir şaşırılacak, birinin evliliğiyle ilgili şaşırılacak bir şey olacak. Yani bir e, hatta konuşulacak, gündem olacak, insanlar arasında e, aa nasıl oldu denecek bir şey. Yani şaşırılacak bir evlilik açıkçası bu. E, insanlar da sever böyle konuşmayı. E, <laughs> e, böyle bir şey var. Yani birinden hiçbir şey beklemezsiniz ya böyle nasıl yaptı, nasıl oldu dersiniz ya, öyle bir durum sanki. Bu tabii ki kötü bir şey değil aslında ama hani bazı insanlara bazı şeyleri yakıştıramazsınız ya, sanki kötüymüş gibi değil. Ee, hani bazıları onu hani işte ne gerek vardı falan diyebilir ama e, artık böyle gerçekten sanki böyle e, Kendinizi düşünmeye başlayacaksınız bence. Bayağı fedakarlıkta bulunmuşsunuz. Böyle olan bir koç ya da koçun hayatındaki bir olaydan bahsediyorum. Yani çok fedakarlıkta bulunmuş, her şeyi yapmış yani. İşte çocukları varsa onların geleceğini sağlamış, her şeyi yapmış. Şimdi diyor ki artık benim rahat etme vaktim, rahat etme zamanı. Belki de eşinden o kadar şey görmedi zamanında. Şimdi sanki böyle kafasına uygun, böyle rahat edeceği, huzurlu bir zaman yaşayacağı e, güzel günler var aslında. E, siz yine de böyle bir şey yaşıyorsanız çok fazla da başkasını umursamayın. Önemli olan kendi hayatınız sevgili koçlar veya işte sizin hayatınızdaki birileri olabilir. Bu ailenizden biri olabilir. Ailenizden biri ise de tepki göstermeyin. Yani e, yapmış yapacağını yeteri kadar e, fedakarlıkta bulunmuş birisi bu. Ya da siz böylesiniz. E, İnşallah her şey gönlünüzce olsun e, hepiniz için. Güzel bir hafta yaşayın. Her şey güzel kalbinize, gönlünüze göre olsun sevgili koçlar. Hoşça kalın.